Oh. Pro build'de ileride sadece Asım var. Ee, o da bizim yeteneğimiz.
I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the bitch deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top.
Malphite. Lo ghostlama lan. Poe var mı Suzan? Var var.
Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bree.
Kaydetmedin mi? Oğlum yapma ya. Phase Rush ne? Hiçbir işe yaramıyor ki. Yarar mı lan? Onun kaçarken işe yarayabilir belki de. Yok abi, boktan bir boktan abi bu. <laughs> Bir işe yaramaz. Biliyor burada olduğumu. Şuraya saklanayım bari.
That Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Shorty a dancer with her OnlyFans, got her bands up. She independent.
Ya salak salak işler yapma kanka. Canına bak bir ya. Mal mısın oğlum? Phase Rush ne ya asıl?
None I can't handle. When I'm pulling up in that Phantom, I got a pussy wetter than Niagara. Ooh. Bitch, I'm a dog, I'm off the leash.
Phase Rush Malphite taktiksel.
Off up in my teeth, none of them fucking with me in these streets. Ooh, Bree hit me in my D Ms.
Herkes bilmez.
I've been trying to meet up and see ya. I can fly you out to Abu Dhabi.
Şu o W sıkıntı işte.
Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah.
Onu, onu yemeyin.
Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly.
Bravo takım. İşte böyle devam. Ah, onu dodge'lardım ya. Biz çok ses kaybetti.
Land, this is God given. I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rap.
Abi kometim olsa böyle olmazdı bu koridor ya.
Sand building castles out of thoughts in our head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest.
Bir tane potumuzu içelim de.
Put the past on ice. I was bad like Mike, huh. Now I'm good like Kendrick.
O minyon bana vurdu diye pasifim resetlendi ya.
Love from false owners, don't respect those who promote it. On paper, you look honest. On the outside looking in.
Şaka yaptım. Ağrı flop'u alalım. Oğlum mal mal trader yapma artık bak. Jungle diff yiyeceğiz.
On the outside looking in like, oh wow, look at them, yeah, time passed. Look again, now my glasses to the brim, I'm throwing Pass it to the rim. Shot, shots, we going in. Not too bad for middleman. Took some jazz, jazz, jazz.
Jungle'ı gördüm karşı. Al. Ne var? Al. Hadi gel bir daha gel. Of my mind. Q'yle mi C S alacaksın kanka bu dakikadan sonra? Hmm. Oğlum adama çok fena ulti atasım var.
Michael. Now I'm good, like Kendrick said, boy, we gon' be alright. I just double my price, yeah. I get love on sight. That's the only love I like. Now look at that, we nice. Put the past on ice. Now look at that, we nice. Put the past on ice. Now look at that, we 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 nice. On the outside,
Adamın flash'ı var bir de bizim flash'ımız yok. Kanon ölür müsün artık?
side looking in.
Ya ölme tamam ölme. Phase rush bitch. Bu çar ne mi? Oğlum Malphite lan bu. Oğlum bir bitki koyar insan ya. Base mi alsaydım acaba? S T P geliyor. Vallahi insan bir bitki koyar. Evet Kenan'cığım bay bay.
I was bad like Mike.
Gel. Canım. Anne teşekkür ederim. Oğlum mal mısın? Oraya yürümeyeceksin işte. Yukarı yürüyeceksin, ölmeyeceksin. Mal mal ping atma bir de. Flash'ını da aldık adamın mis gibi. Ya kanka yok artık. Ne yapıyorsun oğlum? What the fuck? Oğlum bunu hareket edemiyorum bile. Bakın arkadaşlarım bekleyemiyorlar. Botta kimsenin olmadığını bilmiyorlar çünkü. Mal oldukları için bottan free push alacağımızı sonra fight'ı kazanacağımızı düşünemiyorlar. Beyinleri yok çünkü. Tek düşündükleri gördüğü adamlara sağa tıklamak olan adamlarla oynuyoruz yine. Aman bir şuradan farm alalım, Malphite tips bekleyelim. Yok. Zed'e boş öldüğü için tilt adam. Ben biliyorum neden tilt olduğunu adamın. Mal olduğu için tilt o da. Mal gibi yerden çıkıp mal gibi flash attığı için mal gibi tilt oluyor. Bir kill de bende kalsa da güçlensem ya. Hiç, hiçbir kill bende kalmıyor. Zerimiz çok güçlü de. Bak gördüğü adama sağa tıklıyor. Yani bir Gragas'ımız var.
Ultim yokken fight force'layan bir takım. Lan öl artık lan. Aa bu ne? Kanka bu ne ya? Abi <laughs> ya ultim var bir de gidip ulti bassana adama bari madem ultim var. Abi her yerden ya, ne pislik bir çar çıktın sen ya. Her yerden çıkıyorsun, iğrenç pislik seni ya. Phase Rush'la kaçar mıydım? Cannon'dan ulti yedikten sonra zor kaçardık. Öldüm ya. Adamlar bot side injure. O adamı yenemem herhalde. Yer, yener miyim? Ulti bassam, zart zurt vursam kaçabilir mi benden? Deneyelim. Ne oluyor? Ölüyorum. <clears throat> Güzel. Yeniyorum da birazcık ultisi varken adamı öldürmek imkansız gibi bir şey herhalde. Mal değilse adam. Arkadaşlar benim tipime güvenmeyin de ne yapıyorsanız yapın. Ben bota vuracağım. Dur öleceksin lan, çık. Ultim kötüydü demek ki ya. Adam flash'ını aldıktan sonra bıraksak da okeydi.
Oğlum bana bir şeyler oluyor. Oğlum lifesteal, lifesteal. <laughs> Janna dümdüz yürüdü kanka. Nereye yürüyorsun acaba onu da? Oğlum siz nasıl pislik oyuncularsınız ya? Adamın bir banshee'sini alamadık kanka. Oğlum no, bilgisayarım mı kastı? Ne oluyor lan? Oğlum ultime ne oldu lan? Flash mı attı adam? Oğlum ultime ne oldu lan benim? Oyun kastı gibi oldu bende. Kötü mü attım? Kötü atmayı kabul edebilirim ama ne olduğunu anlamadım. Janna bozamaz oğlum. Janna bizim takımdan zaten. Bir de bu ulti bozulmuyor da. Sıcakta kafandan şunu çıkar. Tarz meselesi. Janna itti adamları. Oğlum adam önümdeydi Janna. Adam arkama düşmedi ki, önüme doğru düştü. Anlamadım hiçbir şey. Aga şu Banshee'yi alın da öldürelim adamı ya. Yetişmiyor ya. Atacağım ultiye tüküreyim. Rezalet. Biraz adamlar gelmeden ekstra deneyeyim dedim de. Aga bırakırım bizimkileri de, öleceklerine emin olduğum için bırakamıyorum. Öldürün şunları artık. O cin nasıl ölmedi la? O <laughs> Adam yürüyerek ultimi dodge'luyor. Tipiyle geleceğim buraya. Tamam daha bir şey yapamam yani ben bu oyunda. Ah param bitmiş. Shaco, Shaco mahvediyor. Vallahi mahvediyor abi. Her yer, her yere nasıl W koyabiliyor? Gideceğimiz her yerde trap var abi. Cin trap, Shaco trap. <laughs> Bizim korku Shaco'yu seviyor. Delirmiş o da. Takımdaki herkes delirdi büyük ihtimalle. You will lose mu? Oğlum babalar kaybetmez. Aa şunu alsa mıydım lan? Canın çok az, varmak olmaz mı? Az mı? dört K canım var lan, ne istiyorsun daha? Şunu alabilirdim aslında da ben şu Koain'i Roken istiyorum. Yapma hoca, ultim ne kadar boşa gitti. Abi çok kötü ulti attım. O dakika otuz sekizde böyle ulti mi atılır ya?
Bizim Corki öldü lan. Eyvah eyvah. Oğlum adam beni de öldürürdü. Yapma ya. Oğlum bu kim? Bir tornado da. Bana oğlum. O cin ultisi ama beni de öldürüyordu. Tanklasam Corki ölmese daha iyiydi ama ya. Çok güzel. Adamlar baron alamayacak. Ulti bok gibiydi ya benim. Ultim düzgün olsa oyunu kazanmıştık. Şapkayı çıkarsanız. Oğlum şapka niye çıkartıyorum dostlarım benim. Bunalıyor olsam, kötü olsam çıkartırım. Teşekkür ederim benim için endişelendiğiniz için. iki yüz elli M R'ım var. Armorum da bayağı iyi bakalım. Şu itemi satsak yok oğlum, beş bin dört yüz shield'lamış lan. Beynin hava alsın diye. Oğlum bu beyin çok çalışıyor. Hava almasına gerek yok. Oğlum şu hızıma bakın. Cloud Soul'la birlikte bir de. Lan şerefsiz gel buraya gel. Oha. Kanka ölmeyin işte. Niye ölüyorsunuz boş boş? Oğlum Jhin çok vuruyor lan. Oğlum takım arkadaşlarıma ne oluyor? Aa! <laughs> Ay. Oğlum ne oluyor lan? Aman diyeyim hocam. Oh terletti. İş yine vallahi bize kaldı. <laughs> What the fuck happened?